Çiftçi kimliği, tarım kimliği olmalı. Gerçekten bizim mesela Ulubey tarafında çok geniş arazilerimiz var.
Evet.
Uşak ilinin en geniş arpa, buğday ekilen, nohut ekilen arazileri Ulubey'dedir. Fakat ne yazık ki şehrimizde sulanabilir arazi %9.
Evet.
Biz Ulubey Deresi'ni temizleyebilsek, evet arıtma yapıldı işte karma organize sanayi bölgesinde, fakat tam netice alan bir arıtma olmadığını hepimiz biliyoruz.
Kurtarmıyor. Evet. Evet. Evet.
Halbuki bu yeniden revize edilse, günün şartlarına göre teknolojisi iyileştirilse, Ulubey Deresi aynı zamanda sulama amaçlı da kullanılır. O araziler o kadar geniş, düz Ulubey tarafını bilirsiniz muhakkak.
Evet, biliyorum.
O kadar mümbit arazilerdir ki tek sorun sulanamaması. Bunun sulanması lazım. Yani Ulubey'den söz açmışken hakikaten o Ulubey Deresi'nde o ayvasının güzelliği, o cevizlerinin iriliği, ben çocukken giderdik bilirim.
Evet. Evet.
Ama maalesef ne ayva kaldı, ne cevizi kaldı, ne armudu kaldı. Bunun bir an evvel ben kazalarımızı geziyorum. Hepsinden ayrı şeyler dinliyorum. Mesela Karahallı'ya gidiyoruz. Karahallı'nın köylerinde her evin altında 4-5 tezgah vardır. Aile kendi kendine bir çıkış yolu bulmuş. Devlet bu konuda bunları desteklemeli. Aile işletmelerini bilhassa ne yapmalı? İşte elektrik desteği vermeli. Sigortasını yarı almalı. TRT Türkiye'de bir araştırma yapmış. En çok elektrik kullanılan köy Külköy'müş bizim. Ne var burada diye gelmiş. Program yaptılar.
Evet.
Benim de haberim oldu.
Evet.
Ben de gittim, izledim. Nereden kaynaklanıyor? Her evin altında eskiden inek olurdu, koyun olurdu biliyorsun.
Evet.
Neden? Hem evin altına koyulurdu, ısıtsın evi diye, yakacak tasarrufundan.
Isıtsın diye. Evet. Evet. Evet.
Şimdi her evin altında tezgah var. Bunlardan yani vergi bazında teşvik edilmeli, enerji açısından teşvik edilmeli, SSK'ları açısından teşvik edilmeli. Kendi kendine istihdam yaratmış adam.
Evet.
Çoluğuyla, çocuğuyla tezgahın başında kumaş dokuyor, pamuklu bez dokuyor. Bunlar desteklenmeli yani.